Merhaba, ben Piraye. Umarım herkes iyidir. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Haftalık burç yorumlarında beraberiz. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay burcu koç olan arkadaşlar. Bu video sizin için. Siz ne zaman isterseniz, ne zaman arzu ederseniz o zaman geçerli olacak bu video. Aynı zamanda kolektif için bir video bu. Siz daha özel bir yorum isterseniz Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgili koçlar, haftanın size e, katacakları diyelim, etkileri diyelim, olasılıkları diyelim, potansiyelleri diyelim nelerdir? Bu haftanın size etkileri nelerdir? Kartlara soralım, soralım bakalım. Sıfırıncı noktada kalarak en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. Evet sevgili koçlar, önce genel bir okumayla başlamak istiyorum. Haftanın enerjisini tutmak adına sonra devam edeceğiz. Yıldız gibi parladığınız bir hafta içerisinden geçebilirsiniz. Kendinizi gösterdiğiniz, fark edildiğiniz, yaptığınız işlerin fark edildiği, farkınızın farkına varıldığı bir haftadan geçebilirsiniz. Yeni bir deneyim sizi bekliyor olabilir bu hafta. Yeni şeyler deneyecek, yaşayacak olabilirsiniz. Hayatınıza bazı yenilikler katılacak olabilir. Evet, e, yorulmuş olabilirsiniz. Enerjiniz biraz düşmüş olabilir. O yüzden e, bu yeniliği istiyorsunuz ama gücünüz de fazla yok. Bu yüzden kafanız karışık olabilir. Kafanızı karıştıracak olabilir bu yenilik. E, bu haftaya yenilikle başlayacaksınız. Bakalım alevler size ne diyecek? Alevler üzüntü diyor. Acı çekmek, istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik. Herhangi bir tedirginliğiniz varsa, istediğiniz gibi olmayacağını düşünüyorsanız bu yüzden kafanızı karıştırıyor olabilirsiniz. Ama bereketli ve güzel bir hafta sizi bekliyor olabilir. Hem size hem de çevrenize faydalı olabileceğiniz, yıldız gibi parlayabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor olabilir. Evhamlara, vesvesele, vesveselere fırsat vermemeniz sizin adınıza iyi olabilir. Peki ilişkisi olan sevgili koçlar için bakalım haftanın getirisi nedir? Olasılıklar, potansiyeller nedir? Sevgili koçlar, Bir umutsuzluk hırkası, bir matem hırkası giymiş olabilirsiniz. Çok üzüldüğünüz durumlar söz konusu olabilir. Özellikle maddi konularla alakalı bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bunlar sizin üzerinize ilişkide yük oluşturmuş olabilir. Bazı şeylerin boşa gittiğini, emeklerin boşa gittiğini düşünüyor olabilirsiniz ama kraliçemiz geldi. Her şekilde bunların üstesinden gelebileceğiniz bir hafta olabilir. Müjdeler alabilirsiniz, imkanlar, olanaklar sunulabilir. Ailenin yardımı ve desteğiyle bu sıkıntılı süreçleri, ilişki içerisindeki sıkıntılı süreçleri atlatacak olabilirsiniz ve kafes. Evet, kendinizi kafeste hissediyor olabilirsiniz. Kapana kısılma, zihinsel ve düşüncelerdeki hapis, dar bakış açısı, kendini kapatma. Kendinizi kapatmış olabilirsiniz. Dar bir bakış açısıyla bakmaya çalışıyor olabilirsiniz ama göremiyor olabilirsiniz. Fakat ailenin desteği ve yardımıyla ve de şansınızla bu süreci, ilişkideki bu olumsuz gördüğünüz süreci atlatacak olabilirsiniz sevgili koçlar. İlişkisi olmayan, hiç ilişkisi olmayan sevgili koçlar, sizler için haftanın getirdikleri nelerdir? Haftanın size katacakları nelerdir? Evet, güzel fırsatlar sunulacak olabilir, imkanlar sunulacak olabilir, birileriyle karşılaşılacak, birilerinden haber alınacak olabilir. Başarılı, huzurlu, mutlu bir birlikteliğe bir adım atabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz e, durumu tamamen kapatacak olabilirsiniz. Bu sizin tasarladığınız, sizin planını kurduğunuz bir şey değil. Bu sistemin sizin karşınıza aniden çıkardığı bir şey. Bunun için e, mutlu olacağınız, kendinize ve çevrenize mutluluk yayacağınız, korunduğunuzu hissettiğiniz bir hafta geçirebilirsiniz. Aldığınız haber size çok iyi gelecek olabilir. Siz her ne kadar bu habere çok prim vermeseniz de, çok güvenmeseniz de bu haber sizi e, mutlu, görünür ve başarılı hissettirecek olabilir. Beğenilmenin, istenmenin verdiği hazı yaşayacak olabilirsiniz iliklerinize kadar sevgili koçlar. İlişkiniz yoksa güzel bir ilişkinin müjdesini veriyor bu hafta için kartlar size. Peki ayrılmış olan arkadaşlar, koç arkadaşlar için kartlar ne diyecek? Ayrılık yaşayanlar için. Bakalım bakalım.
Çok üzgünsünüz. Evet, sert ve kırıcı sözler söylenmiş ve ardından bir bitiş gerçekleşmiş. Ama bu bitiş e, uyumsuzluktan kaynaklı olabilir. Bir tarafın fazla hayalperest olup da elini taşın altına koymamasından kaynaklanabilir. Değişime direnç göstermekten kaynaklanabilir. Bu bitiş sizi çok üzmüş, söylenen sert sözler sizi çok kırmış olabilir. Fakat detaylara hiç dikkat edilmemiş. Detaylar atlanmış, altında yatan nedenler, sebepler, sonuçlar atlanmış. Yüzeysel olarak sadece söylenen ve yara alınan zamanlar deneyimlenmiş. Bu süreç böyle mi devam eder? Böyle devam etmez elbette. Eril taraftan bir adım söz konusu olabilir. Bir haber, bir iletişim isteği söz konusu olabilir. Ee, bu ilişkiyi şifalandırmak adına belki bir özür gelebilir. Belki karşı taraf vicdan yapabilir bu durumla alakalı ilişkisi biten arkadaşlar. Peki sizin şifanız ne olabilir? Dönüşüm. Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonuyla birlikte yeni bir dönemin başlangıcı sizi de mutlu edecek olabilir sevgili koçlar. Bu hafta bir dönüşüm gerçekleşebilir. Bir özürle birlikte, küçük bir özürle birlikte büyük bir dönüşüm gerçekleşebilir. Peki platonik olarak e, hikaye yaşayan, hikaye yazan sevgili koçlar için bu hafta neler getirecek? Evet. Güzel haberler gelebilir. Platonik olarak düşündüğünüz kişiden güzel haberler gelebilir. Siz her ne kadar onu merak ediyorsanız o da sizi merak ediyor olabilir. Evet, pasif ve durgun bir süreç içerisindesiniz. Ee, bir iletişim olsun istiyorsunuz. Düşünüyorsunuz, düşündüklerinizi bir türlü paylaşamıyorsunuz haliyle. Ee, çekindiğiniz, korktuğunuz yönler olabilir bu kişiyle ilgili. Bu yüzden de pek paylaşmak istemiyorsunuz, pek duyulsun istemiyorsunuz. E, fakat karşı tarafta aynı şekilde sizi merak ediyor olabilir, sizinle ilgileniyor olabilir, sizi önemsiyor olabilir. Her ne kadar sert de görünse bu kişi sizin yolunuzu aydınlatacak bir kişi olabilir. Bununla ilgili <clears throat> ne yapabilirsiniz? Ne olabilir? Kartların tavsiyesi nedir? Bakalım.
Bilge dedi kartlar. Bir mevzuyla ilgili aydınlanma, olgun ve bilince, bilgece alınan kararlar, pardon. Bir mevzuyla ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma. Evet, sizin olgunlaşmanız için bu süreci deneyimlemeniz gerekiyor olabilir. Karşı taraf sizi her ne kadar merak etse de bu süreç e, olur mu, olmaz mı? Onun bilgisini kartlar vermiyor. Ama bir haberleşme isteği de söz konusu olabilir. Ufak da olsa, acemice de olsa bir haberleşme isteği, bir görüşme isteği, bir haber söz konusu olabilir. Fakat onunla ilgili önemli bir şey öğreneceksiniz. Onunla ilgili ve duygularınızla ilgili önemli şeyler de öğrenecek olabilirsiniz. Fark edecek olabilirsiniz. Siz de fark edilecek olabilirsiniz. Sevgili koçlar, başka okumalarda görüşmek üzere. Videonun sonuna yorum yaparsanız, beğeni basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.